Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dün NBA'de katıldan destek veren arkadaşlarımızla güzel bir gece geçirdik. NBA ile Euroleague özel paketi, altın paket ve platin paketle paylaştığım katıl ayrıcalığı olan NBA gecenin menüsünde toplamda 7 karşılaşmada 6 isabet sağladık. 2 kombinemiz, 1 teklimiz kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Katıl ayrıcalıklarından yararlanmak için sağ üstte bir video butonu bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz veya abone ol butonunun yanında katıl diye kocaman bir buton var. Oradan dilerseniz destekte bulunabilirsiniz bana ve ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bugün gündemimizde gün için 3 karşılaşma. Bir ING Basketbol Süper Ligi, bir İspanya Ligi, bir de Futbol Spor Toto Süper Lig kombinesi. NBA'den de gece için 2 karşılaşma yer alacak. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan, zıplamadan arkanıza yaslanıp keyifle videoları izlemeniz yönünde. Önce ING Basketbol Süper Ligi maçlarımızla başlayalım. Bahçeşehir Koleji Türk Telekom. Türkiye saatiyle 15.30'da oynanacak bu mücadele. Bahçeşehir Koleji ING Basketbol Süper Ligi'nde bu sezon çıktığı 20 maçta 12 galibiyet 8 mağlubiyet alırken Türk Telekom şu ana dek çıktığı 20 maçta 9 kez kazandı, 11 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Bahçeşehir Koleji için ING Basketbol Süper Ligi'nde ritim tuttuklarını söyleyebiliriz. Europe Cup'ta da Avtator karşısında uzatmalarda müthiş bir galibiyet aldılar. Çok önemli bir geri dönüşe imza attılar. Formda bir görüntü çiziyorlar. Galatasaray Nefi Tofaş'ı yendiler. Europe Cup'ta da işte Avtator karşısında aldıkları galibiyet liderlik yolunu onlara bir nebze olsun açtı diyebiliriz. Tabii ki ikili averajda hala Avtator'un üstünlüğü var. Bunu da belirtmekte fayda var. Jamar Smith bu takımın en önemli oyuncusu. Euro Cup tarihinin, bakın Euro Cup demiyorum, Euro Cup tarihinin en çok 3 sayılık atış isabeti kaydeden oyuncusu konumunda tecrübeli şutör. Bu sezon ben Muhammed Baygül'ün performansını da beğeniyorum ve Erkan Yılmaz gibi bizim milli takımımızın ihtiyacı olan seviyede atletizmde olan bir oyuncu. Her işi yapabilen bir isim. Çok yönlü bir oyuncu da bulunuyor kadrolarında. Türk Telekom'da takımın başına Rödl geldikten sonra takımın hücum temposu evet arttı ama savunma zaafları hala çok net şekilde ortada. ING Basketbol Süper Ligi'nde 4 maçlık bir galibiyet serisi yaptılar. Euro Cup'ta ise Slas karşısında alınan beklenmedik mağlubiyet, Juventud Badalona karşısında Ankara'da gelen mağlubiyetle birleşti. Orada biraz daha işler aslında kritik duruma gelebilecek konuma geldi son 5 maç öncesinde. Biraz daha Euro Cup'a ağırlık vermesini bekliyorum ben Türk Telekom'un sezonun bu bölümünde.
Ala Petkim karşısında alınan 75-70'lik galibiyette Türk Telekom adına Anthony Clemens'ın 20 sayısı vardı ama o bunları hep yapabilecek potansiyelde bir oyuncu değil. Bence ING Basketbol Süper Ligi standartlarında ortalamanın altında bir oyuncu diyebilirim Anthony Clemens için. Aubrey Dawkins bu takım adına önemli bir oyuncu. Alex Perez zaman zaman yaptıklarıyla, tecrübesiyle sahada fark yaratabiliyor ve Joshua Johnson orta mesafe şutlarıyla Türk Telekom'a katkı sağlıyor. Fakat ben bu karşılaşmada Bahçeşehir Koleji'nin galibiyetle ayrılan taraf olacağını düşünüyorum sahadan. Ev sahibi ekibin terazinin kefelerinde daha ağır basan ekip olduğu görüşündeyim. Maç sonucu bir denenebilir. Semt 77 Yalova Pınar Karşıyaka Türkiye saatiyle 18.00'da başlayacak bu mücadele. Semt 77 Yalova bu sezon ING Basketbol Süper Ligi'nde şu ana dek çıktığı 19 maçta 6 galibiyet 13 mağlubiyet alırken Pınar Karşıyaka 19 maçta 13 kez kazandı, 6 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Karşıyaka biraz daha böyle Fenerbahçe Beko'yla Anadolu Efes'in arkasında 3. sıranın yarışını veriyor. Orada belki işte playoff'ta çeyrek finalde ev sahibi avantajını elinde tutmak istiyor. Karşıyaka'nın bu sezon sakatlıklardan çok çektiğini söyleyelim. Semih Erden'in yokluğu, Michael Roll'ün yokluğu, belki Alex Tyus transferi geldi ama Tyus'ın bir türlü takıma beklenen katkıyı veremeyecek düzeyde adapte olamaması önemli. Yine de buna rağmen Pınar Karşıyaka maç kazanma alışkanlığını yavaş yavaş edinmiş durumda. Semt 77 Yalova'da sezonun hedefi küme düşmemek, kümede kalmak ve bu hedef doğrultusunda aldıkları 6 galibiyet şu ana kadar onları ligde önemli bir konumda kılıyor hedefleri doğrultusunda. Ben bu maçta açıkçası Pınar Karşıyaka'nın bir tık daha tempoyu düşüreceğini düşünüyorum. Tony Taylor oyundayken özellikle biraz daha oyunu kontrol etmeye, daha yavaş yavaş, akıcı bir şekilde değil de yavaş yavaş hücum etmeye çalışacakları görüşündeyim. Karşıyaka maçı kazanır ama maç için düşük tempo beklentim mevcut. Semt 77 Yalova her ne kadar yay gerisine etkili olmaya çalışsa dahi şöyle bir baktığımızda 160.5 bareminin aşılmayacağı görüşündeyim. Yani 160 sayıya çıkacak bir karşılaşma olmayacağı görüşündeyim. Gelelim İspanya Basketbol Ligi karşılaşmalarımıza. Manresa Basket Zaragoza Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. Manresa bu sezonun flash ekibi. 20 maçta 13 galibiyet aldılar. 7 kez kaybettiler. Ligde önemli bir konumda yer alıyorlar. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde de temsilcimiz Pınar Karşıyakalı Hapoel Yerusalemli grubu zirvede tamamlamayı başarmışlardı. Zaragoza ise çıktığı 20 maçta 8 galibiyet aldı, 12 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Özellikle Omar Cook oyundayken Zaragoza'nın tempoyu yüksek tuttuğunu söyleyelim. Manresa da evinde yine asla temposundan ödün vermeyen bir takım, rakip kim olursa olsun. Ben bu karşılaşmada toplam skorda değil de bakın ilk yarıda 78.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Hızlı bir başlangıç bekliyorum. İspanya Ligi'nde ilk yarı üst önerileri bence çok değerli, tatlı olabiliyor.
Tıpkı bakın Juventud Badalona Tenerife maçında da aynı şeye değineceğiz. Türkiye saatiyle 22.45'te başlayacak bu mücadele. Juventud Badalona bu sezon Liga Endesa'da çıktı, 18 maçta 11 galibiyet 7 mağlubiyet alırken Tenerife 18 maçta 10 kez kazandı, 8 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Tenerife'nin yavaş yavaş basketbolunu oturttuğunu, zaten yıllardır çekirdek kadrosunu sabit tuttuğunu biliyoruz ama bu sezon özelinde baktığımızda aslında işler çok da iyi başlamamıştı. Fakat yavaş yavaş o istedikleri sistemi basketbola oturttular ve galibiyet serisine başladılar. Onlar da hücumda Marcelinho Huertas liderliğinde iyi, etkili bir görüntü çiziyorlar. Juventud Badalona'da Ante Tomic transferi geçtiğimiz yıl yapılmıştı ve takımın çehresini değiştirdi diyebiliriz. Hırvat pivot hem Euroleague'de Real Madrid'de hem de Barcelona'yla yıllar yılı adından söz ettiren oyunculardan birisi olmuştu. Juventud Badalona'ya transferi biraz daha sürprizdi ama evinden de uzaklaşmak istemedi. Barcelona Badalona arasında çok büyük bir mesafe yok bildiğiniz üzere. Yani Ante Tomic şu anda Juventud Badalona'da yakaladığı kimyada, Juventud Badalona'nın yakaladığı kimyada başrollerden birisi. Tabii ki Pau Ribas'la uyumu da önemli bir faktör. Ben bu karşılaşmada da tıpkı diğer İspanya Ligi maçımızda olduğu gibi ilk yarıdan yüksek skor bekliyorum. 74.5 üst ilk yarı denenebilir. Futbol maçlarımız var. Çok kısa kısa değinelim. Galatasaray Kayserispor karşılaşması Türkiye saatiyle 19'da başlayacak bu mücadele. Galatasaray'da Bafetimbi Gomis'in hafta içinde takımı yemeğe götürdüğü söyleniyor. Bir kimya yakalamak istediği aşikar, bir liderlik etmek istiyor Gomis takıma. Bu karşılaşmada ilk 11'de başlar mı derseniz bence başlamaz. Fiziksel anlamda belki Mustafa Muhammed Afrika Kupası oynaması nedeniyle de ondan daha iyi durumda gibi olabilir. Ama Gomis'in sonradan oyuna girip uzun süre sonra formasına kavuştuğunda yine bir golle buluşabileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bir Fenerbahçeli olarak tabii ki ligimizde önemli iz bırakmış oyunculardan birisi olduğunu düşünüyorum Bafetimbi Gomis'in. Bu sezon yaşı ilerlemesine rağmen yine Galatasaray'ın şu anda içinde bulunduğu durumdan çıkması adına başrollerden birisi olacaktır mutlaka. Kayserispor Kupada Fenerbahçe karşısında aldığı 10 kişi kaldığı maçta aldığı galibiyetin biraz daha sarhoşluğunu yaşayacaktır diye düşünüyorum bu karşılaşmada. Ben Galatasaray'ın kötü gidişi üzerinden atabilmek adına uygun bir maça çıkacağı görüşündeyim. 1.59 oran gayet tatlı duruyor. Maç sonucu 1 denenebilir. Giresunspor Fenerbahçe Türkiye saatiyle 16.00'da başlayacak Çotanak Stadyumundaki bu mücadele. Giresunspor lige çok kötü bir başlangıç yapmasının ardından teknik direktörü değiştirmemesiyle yavaş yavaş toparlanmıştı ama son dönemde yine kötü bir gidişat hakim. Ben açıkçası Antalyaspor'un, Çaykur Rizespor'un Giresunspor'u geçebilecek potansiyelde takımlar olduğunu düşünüyorum ve Giresunspor'un aslında o iyi gidişinin çok da gerçeği yansıtmadığı görüşündeyim. Fiziksel anlamda yetersiz buluyorum takımı Spor Toto Süper Lig seviyesi için. Yani küme düşmenin adaylarından birisi olarak görüyorum ben Giresunspor'u. Fenerbahçe'nin galibiyete ihtiyacı var ama yani çok da güven vermiyorlar. Zaten bir Slavia Prag karşılaşması var ki artık öncelik kupadan da elenmişken UEFA Konferans Ligi olabilir, olmalı diye düşünüyorum ki orada çok güçlü takımlar yok artık.
Mutlu son gelir mi? Roma var adından bahsedebileceğimiz bir takım. Fenerbahçe orada bir yarı final final kovalar mı? Neden olmasın? Neden olsun? <laughs> Fenerbahçe gerçekten bu sezon hiçbir şekilde güven vermiyor arkadaşlar. Evet, ben bu karşılaşma özelinde taraftan uzak durmayı doğru buluyorum. Ama korner üst önerim mevcut. Özellikle bu İsmail Kartal'ın uygulamak istediği 4-4-2'li sistemde beklerin de özellikle Ferdi'nin de hücuma verdiği katkı ki Ferdi nerede oynadığı çok da belli olmamasına rağmen her pozisyonda oynayabilen joker görev gören bir oyuncu. Bu maçta muhtemelen sol bek başlarsa da takıma vereceği katkı çok önemli ofansif anlamda. Ben bu karşılaşmada Osayi Samuel'in de tabii ki yine o bindirmeleri çok çok mühim. Genelde o daha çok açıkta oynuyor İsmail Kartal yönetiminde ama bek pozisyonunda da oynama potansiyeli olan bir oyuncu. Bunu Pereira döneminde de gördük. Yüksek sayıda korner bekliyorum. Fenerbahçe'nin kanat takımlarına daha öncelik vereceği düşüncesindeyim. 8.5 korner üst beklentim mevcut. Gelelim NBA'deki iki karşılaşmamıza. Ayrıca NBA'de oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi katıldan destek olan dostlarımızla paylaştım. Ayrıcalıklara ulaşmak için yine videonun başında bahsettiğim üzere videonun altında yer alan abone ol butonunun yanındaki katıl kutucuğuna basabilirsiniz. Detayları inceleyebilirsiniz. Philadelphia 76ers Oklahoma City Thunder karşılaşması Türkiye saatiyle 3'te başlayacak bu mücadele. İki takım arasında ciddi kalite farkları var. NBA'de takasların şu anda gündemde olduğu dönemde Philadelphia önemli işleri imza atacak gibi görünüyor. Özellikle James Harden takviyesi takıma seviye atlatır mı? Neden olmasın? Harden Brooklyn'de bir türlü o beklediği uyumu, adaptasyonu yaşayamadı. Philadelphia onun için çok doğru bir adres, olabilecek en doğru adreslerden birisi. Oklahoma City Thunder rakip kim olursa olsun maçların sürpriz olan tarafı. Yani ligin en zayıf ekiplerinden birisi, hatta belki Orlando Magic'le birlikte birincisi de diyebiliriz Oklahoma için. Ben bu karşılaşmada Philadelphia'dan net bir galibiyet bekliyorum. 9.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Utah Jazz Orlando Magic karşılaşması. Bu maçla ilgili spoilerımızı az önce ağzımdan kaçırdım. Orlando Magic de Oklahoma ile birlikte ligin en zayıf takımlarından birisi demiştik. Utah Jazz yavaş yavaş bir seri yakaladı, bir çıkış peşinde ve istedikleri maç kazanma alışkanlığını son dönemde elde etmeye başladılar gibi görünüyor. Orlando Magic karşısında da ben takılacaklarını düşünmüyorum. Net bir galibiyetle onlar da sahadan ayrılır. Yine çift haneli bir fark bekliyorum. 9.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.